Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar tığ işi bir çalışma yapıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle Alize Angora Gold simli bir ip. Buna uygun olarak da beş numara tığ kullandım. Yapımı son derece kolay. Öncesinde kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ediyorum ve modelimin yapımına başlıyorum. Çok sıkı olmayan zincirler çekelim. Etek ucunda kastırmasın. Ben şimdi bir sıra dolgunun üzerine gösteriyorum. Bunu yelek yaptığınız zaman sıra sayısını arttırabilirsiniz. üç örnek üzerine gösteriyorum. Şöyle bakın, çok sıkı olmayan zincirler çekiyorum. Şu kadar benim anlatımım için yeterli. Hemen birkaç tane daha çekip tığımın başını doluyorum. bir, iki, üç, dördüncüye batarak iki de çıkarıyorum. bir, iki. Doluyorum. Yanındakine batıyorum. bir, iki. Bu şekilde ilk sıramızı, örneğimiz sekiz ilmek üzerine arkadaşlar. sekiz tane bir örneğimiz için trabzan yapıyoruz. Kıyılarda da dörder ilmek, dörder trabzan yaptım. Şimdi tamamlıyorum dolgularımı. Şöyle otuz iki tane dolgu yaptım. beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Örgümü çevirip bir, iki defa doluyorum. Kendi dibine değil yanındakine batarak bir, iki, üç. üç defa da çıkarıyorum. Tekrar iki defa doluyorum. Yanındakine batıyorum. bir, iki, üç. Tekrar iki defa doluyorum. Sıradakine batıyorum. bir, iki ve üç de çıkarıyorum. Kıyıları bu şekilde dört tane trabzan yaptım. Şimdi burada şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane zincir çektim. Kıyıda bu şekilde on üç zincirimiz var. Şuradan saymıyorum arkadaşlar. Ben bakıp buradan sayıyorum. Şu bir, iki, üç tane atlıyorum. Dördüncüye batıyorum. Yani burada on tane zincirimiz var. Şimdi burada üç tane. bir, iki, üç, dördüncüye battım ve kaydırıyorum. Yanındakine batıyorum. Kaydırıyorum. bir, iki ve üç. İlk bağlantı kaydırmamızı yaptıktan sonra üç defa kaydırdık. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Ve şöyle örgümü çevirip hemen buraya bir, iki, üç. üçte çıkan trabzanlar yapmaya başlıyorum. Bir zincir çekiyorum, doluyorum. Tekrar bir, iki, üç. Bir zincir çekiyorum. Yine doluyorum aynı deliğin içine bir, iki, üçte çıkarıyorum. Bu şekilde bakın bir, iki, üç, dört tane burada trabzanımız var. Şimdi bir zincir çekiyorum. Şöyle örgümüzün bakın burası ilmekleri topladık, geriye döndük ve şimdi şu ters olan yerde modelimizi yapıyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra şuradan bakın bir, iki, üç, dördüncüye tığımın başını doluyorum. Tekrar bakın bir, iki, üç, dört. Dördüncüye batıyorum. bir, iki de çıkarıyorum. Şimdi tekrar başını doluyorum. Buraya yine dört tane üçte çıkardığım dolgu yapıyorum. Aralarda birer zincir. bir, iki, üç ve dört. Bu şekilde bakın ilk modelimizi başlattım. Şöyle burası ördüğümüz yer. Ama modelimiz bakın bu şekilde duruyor. Şimdi tekrar ilmeğimi tığa geçirip devam ediyorum.
Bir, iki zincir çekiyorum. Yine şöyle örgümü çevirip tığımın başını doluyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye batıp şöyle bir, şöyle iki de çıkarıyorum. Şimdi burada yine diğer model için zincir çekiyoruz. Bunda on üç tane çekmiştik kıyısı olduğu için. Burada şimdi on beş tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bu on beş zincirimin şuradan saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. onuncuya batıyoruz. Buradan da sayınca bakın bir, iki, üç, dört, beş tane burada zincirim var. onuncuya batıp kaydırdım. Hemen üç tane burada kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç. üç ilmeği kaydırdıktan sonra şurada bir, iki tane ilmeğimiz kalıyor. Bir zincir çekiyorum ve yine şöyle hemen deliğin içine tığımın başını doluyorum. dört tane üçlü trabzan, aralarda birer zincir. Bir tanesi bu ilk çevirdiğimiz ilmek. Şöyle üç ve dört. Bu şekilde dört tane yapınca hemen bir zincir, tekrar şöyle bakın sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Şu dördüncü tığımın başını doluyorum. Dördüncüye batarak buraya iki de çıkarıyorum. bir, iki. Sonrasında hiç zincir çekmeden tığımın başını doluyorum ve tekrar bunun içine dört tane üçlü trabzan. Aralarda birer zincir. Şimdi burada bir, iki zincir çekiyorum. Hemen döndürüp bir, iki, üç, dört. Dördüncüye batarak iki de çıkarıyorum.
Şimdi tekrar örneğimizi yapıyoruz. on beş tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şuradan sayıyorum ben arkadaşlar. Buradan daha kolay geliyor bana. bir, iki, üç, dört, beş tane sayıp altıncıya battım. on zincirimi burada birleştirdim. Birleştirdikten sonra üç tane kaydırma. bir, iki, üç. üç kaydırmadan sonra bir zincir çekip tığımın başını doluyorum. Hemen şöyle döndürüp buraya yine aralarda birer zincir, üçte çıkan trabzanlar yapıyoruz. bir, iki, üç. Yine bir zincir. bir, iki, üç. dört tane bu şekilde yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Şöyle çeviriyorum. üç atlayıp dördüncüye batıyorum. bir, iki, üç. Şu dört. Dördüncüye battım. bir, iki de çıkarıyorum. Tığımın başını dolayıp hemen çeviriyorum örgümü. İçine yine bunun dört tane üçte çıkardığım trabzan. Aralarda birer zincir. Şimdi bu son örneğimiz. dört tane bunu yaptıktan sonra bakın şöyle hemen çeviriyorum. Burada şimdi dört tane kenar ilmeğimizi yapıyoruz. Tığımın başını bir, iki defa doluyorum. Burada zincir çekmiyoruz. Şuradan bir, iki, üç, dördüncüye batarak iki, iki çıkarıyorum. bir, iki, üç. Buraya yine diğer taraf gibi dört tane bu şekilde iki de çıkardığımız, iki defa doladığımız trabzanlar yapıyoruz. Bu şekilde ilk sıramızı tamamladık. Şöyle çevirdiğimiz zaman Burada şimdi tekrar beş tane zincir çekerek dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki defa doluyorum. Kendi dibine değil yanındakine batarak üçte çıkarıyorum. Burası dört tane bu şekilde kenar ilmeğimiz. dört tane bunu yaptıktan sonra hiç zincir çekmeden tığımın başını bir defa doluyorum. Bu deliğin içine batarak bir, iki, üç de çıkarıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batarak bir, iki, üç. Bu şekil, bu şekilde sekiz tane buraya üçlü trabzan yapıyoruz. Aralarda birer zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane üçlü trabzan yaptım. Burada şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip diğerine hemen tığımın başını doluyorum. Bunun içine de yine sekiz tane bu şekilde dolduruyoruz. Sonra beş zincir çekip bunun içine de sekiz tane dolduruyorum. Sonrasında yine bağlantıyı birlikte yapıyoruz. Gösterdiğim şekilde tamamladım. Şimdi en son sekizinciyi bunun içine doldurduktan sonra burada da bakın hiç zincir çekmiyoruz. Hemen tığımızın başını bir, iki defa dolayıp ilk trabzanın tepesine batarak buraya dört defa yine iki defa dolayıp üçte çıkararak kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. Tekrar son defa iki defa doladım. Buradaki beş zincirin tepesine batıyorum ve üçte çıkarıyorum. Bu şekilde bakın ilk örneğimiz oluştu. Şimdi bundan sonraki örneğimizi arkadan yine gelirken bu aralara yapıyoruz. Bir defasında üç, daha sonra iki. Şimdi yine beş tane zincir çekerek dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tığımın ucunu iki defa doluyorum. Kendi dibine batmıyorum. Hemen yanındakine batarak kenar trabzanlarımı yapıyorum.
Bunu bir dantel örneğinden çıkardım arkadaşlar. Ee, kıyıları yoktu. Bu tip örgülerde biliyorsunuz kıyılar e, boş bırakılıp en son model bittikten sonra bütün etrafını dolaşarak kıyı tamamlanıyor. Ama sizin için sıkıntı olur diye bu şekilde yelek olabilecek şekilde hazırladım. Şimdi burada örneğimizi araya yapıyoruz. O yüzden şöyle bakın, bir, iki tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Burada dört tane trabzan var. bir, iki, üç, dört. Şu aradan boşluktan batarak iki de çıkarıyorum. bir, iki. Sonrasında şimdi bu araya örneğimizi yapmak için zincir çekmeye başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şuradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncıya batarak kapatıyorum kaydırmayla. üç tane burada yine kaydırma yapıyorum. Ka- kapattıktan sonra bir, iki ve üç. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başını dolayıp hemen şöyle çeviriyorum ve içine bunun yine dört tane, bir tanesi bu çevirdiğimiz şu ilmek, onu bir sayıyoruz. üç tane daha yaptığım zaman şöyle iki ve üç. Hemen burada şimdi bir zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Şöyle bakın. Şurada beş zincir çekmiştik. Bunun ortasını bulup ortadan batıyorum. bir ve iki de çıkarıyorum. Bu işlemi şurada aralara yapmıştık. Şimdi zincirin üzerine yapıyoruz. Böyle yaptıktan sonra şunu yine tutuyorum. Tığımın başını doluyorum. Zincir çekmedim burada bakın. bir, iki, üç de çıkarıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine yanına batarak buraya dört tane üçlü trabzan. Şöyle üç ve dört. Bakın boşluğa ilk örneğimizi yaptık. Şimdi burada iki tane zincir çekiyorum. bir, iki. Örgümü çevirip yine buradaki sekiz tanenin bir, iki, üç, dört. Şu araya boşluğa batıyorum. iki de çıkarıyorum. Tekrar on beş zincir.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şuradan bir, iki, üç, dört, beş sayıyorum. Altıncıya batıp kaydırıyorum. üç tane yanında kaydırma yapıyorum. bir, iki ve üç. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başını dolayıp hemen şu zincirin içine yine üç tane buraya üçlü trabzan yapıyorum. Şöyle baştaki ilmekle birlikte dört tane oluyor. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Buradaki beşin içine batarak şuradan ortayı buluyoruz. iki de çıkarıyorum. Ve hemen tığımın başını dolayıp kalan dört taneyi tamamlıyorum. Şöyle üç ve dört. İkinci örneğimizi de bakın bu şekilde yaptık. Şimdi hemen iki tane zincir, tığımın başını doluyorum. Buradaki dördün arasına batıyorum. iki de çıkarıp yine iki zincir çekiyorum. İkili geldiğimiz sırada kıyılarımız bu şekilde. bir, iki defa doluyorum ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. En sonuncuya yine beşin tepesine batarak bu şekilde bakın ikinci örneğimizin yarısını yaptık. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş çekip hemen ön yüzüne dönüyorum. İki defa doluyorum. Yine kenar trabzanlarımı yapıyorum.
Bu kenar trabzanlarını istediğiniz sayıda da yapabilirsiniz arkadaşlar. dört olur, beş olur, üç olur. Şimdi buradaki deliklerin içine şurada yaptığımız gibi sekiz tane trabzan yapıyoruz. Burada bir, iki, üç, dört, beş tığımın başını doluyorum ve içine yine sekiz tane diğer modelde yaptığımız gibi aralarda birer zincir çekerek dolduruyorum. Şimdi yine beş zincir çekip bunun içine aynı şekilde, bunu ben kamera arkasında tamamlayıp geliyorum. sekiz tane bunu da tamamladım. Şimdi aynı bu kıyıda olduğu gibi burada da beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki defa dolayıp ilk trabzanın tepesine batarak buraya dört tane üçlü trabzan yapıyorum. Örneğimiz tamamen çıktı arkadaşlar. Şimdi bundan sonraki sıra ilk sıramızın tekrarı olacak. Ben yine onu da başlatıp öyle bırakıyorum. En son beş zincirin tepesine batıyorum. Bakın bu şekilde. Hemen bir, iki, üç, dört, beş tane yapıp döndürüyorum. Şimdi şu sıranın tekrarındayız arkadaşlar. Ne yapmıştık? İlk başlarken dört tane kenar trabzanımızı yapmıştık.
dört tane kenar trabzanını yaptıktan sonra şurada arkadaşlar aralarda e, bu modellerde hep on beş çekiyoruz. Burada on üç tane bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane zincir çekip şuradan bir, iki, üç tane sayıyorum. Dördüncüye batıyorum, kaydırıyorum. Bağladıktan sonra onu şöyle bir, iki, üç tane zincir çek, kaydırma yaptım. Hemen bir zincir çekip şöyle döndürüyorum. Bunun yanına üç tane daha trabzanlarımı yapıyorum. Bu işlemi bakın ikinci defadır yapıyorum. Bu ilk başladığımız sıra. Hemen bir zincir çekiyorum. İlk başladığımızda arkadaşlar şu dolgunun arasına batmıştık. bir, iki, üç atlayıp dördüncüye batmıştık. Burada da şurada beş zincir çektik. Bunun tam ortasına batarak bir, iki de çıkardım ve hemen döndürüp buraya yine dört tane trabzanlarımı tamamlıyorum. Kıyılarda on üç, aralarda on beş. Bu şekilde örneğimiz ilerliyor arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra bir, iki zincir çekip şuradaki bir, iki, üç, dört tanenin arasına batıyorum. Başını alıp iki de çıkarıyorum ve sonrasında on beş zincir çekip şu araya yine şurada yaptığımız modeli yapıyorum. Örneğimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Ben şimdi bir tık büyük parça hazırladım. Nasıl durduğunu görmeniz adına. Bu da modelimin kamera arkasında hazırladığım bir tık büyük. Bunu beş örnek üzerine yaptım arkadaşlar. Ee, daha fazla devam edemedim çünkü diğer kanalım için patik tasarımı yapıyorum. Ama bu şekilde de olduğunu gördüğünüz gibi model kendini gösteriyor. Bundan çok güzel şal olur, yelek olur arkadaşlar ve üreyen bir model. Onu da belirtmek istiyorum. Bu Angora Gold'lar biliyorsunuz ütüye de gelen bir model. Henüz ben buna ütü falan sürmedim. Gördüğünüz gibi modelimizin arka yüzü, kıyıları düzgün. Dediğim gibi bunu yelek olarak yaptığınız zaman şuradaki sayıyı fazlalaştırabilirsiniz.
Bu şekilde arkadaşlar. Böylece bir videomun daha sonuna geldim. Yeni bir videoda, modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.